Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan yaklaşık altı yüz bin kamu işçisine üçüncü zam teklifini açıkladı. Işıkhan ilk altı ay için yüzde yirmi dört, ikinci ve üçüncü, dördüncü altı ay içinse enflasyon oranında zam teklif ettiklerini söyledi. Yan haklar içinse görüşmeler gelecek hafta devam edecek.
İşçilerimize birinci altı ay için yüzde yirmi dört, ikinci, üçüncü ve dördüncü altı aylar için gerçekleşen enflasyon oranını teklif ediyoruz. Bu genel artışların yanında önümüzdeki hafta başında siz değerli sendikalarımızla birlikte iş kollarına ilişkin meseleleri ve geneli ilgilendiren bazı konularda özellikle işçilerimizin ekonomik ve sosyal haklarını artıracak müzakerelere devam edeceğiz. TÜHİS ile birlikte sendikalarımıza bir araya gelerek kamu çerçeve protokolünü inşallah sizlerle birlikte kaleme almaya başlayacağız. İşçilerimizin ve sendikalarımızın da müsterih olmalarını özellikle istirham ediyorum.